Canım öğrencilerim, T Y T Biyoloji kırklı denemenin çözümlerinden hepinize yeniden kocaman merhabalar. Kaldığımız yerden denemelerimizi çözmeye devam ediyoruz. Sırada dokuzuncu denemenin çözümleri var. Bol tekrar yapmayı, soru çözmeyi, bir de bana destek olmayı lütfen ihmal etme diyorum ve bu hatırlatmanın ardından hemen denememizdeki birinci soruya geçiyorum. Sorumuz hücre alt birimleriyle ilgili bir soru. Aşağıda görevi ve sayıca daha fazla bulunan hücresel yapı veya organeli verilen hücre eşleştirmelerinden hangisinde yanlışlık yapılmıştır diye soruyor bize. Hücrenin görevi verilmiş, hücrenin fazla bulunduğu hücresel yapı, bulundurduğu hücresel yapı veya organel denilmiş. A seçeneği. Yağ, fosfolipid ve steroid madde sentezi için özelleşmiş adrenal korteks hücresinde elbette granülsüz endoplazmik retikulum organelinin daha yoğun miktarda bulunmasını bekleriz. B. Protein yapılı hormon sentezleyen hipofiz bezi hücresinde elbette polipeptit sentezi yapan, amino asitler arasında peptit bağları kuran riboşumuzun yani ribozomumuzun daha yoğun miktarda veya sayıda bulunmasını bekleriz. C. Kandaki antijenleri endositoz ile hücreye alıp hücre içinde sindirip yok eden akyuvar hücresinde merkezi koful değil, lizozomun daha yoğun bulunmasını bekleriz. Lizozom biliyorsun ki kuvvetli hidrolitik enzimler yani sindirim enzimleriyle hem hücre içi sindirim yapar hem hücredeki yaşlanmış yapı organelleri yok eder. Böylece hücre içinde geri dönüşümü sağlar. Aynı zamanda antijen yani mikropların yok edilmesini sağlayarak bir yandan da vücudun savunmasına akyuvarlarımızla katkıda bulunur. Merkezi koful ise daha çok olgun ya da yaşlı bitki hücrelerinde bulunan tek ve büyük kofula verdiğimiz isimdir. Dolayısıyla sorumuzun yanıtının C seçeneği olması gerekir. D. Yoğun sinirsel iletim ile öğrenmeyi sağlayan beyin hücresinde elbette mitokondri organeli yoğun bulunmalı. E. Bitki yaprağında yoğun monomer sentezi yapan palizat parankiması hücresinde elbette kloroplast organelinin daha yoğun bulunmasını bekleriz. Buna göre sorumuzun yanıtı C seçeneğidir. İkinci sorumuzdayım. Waardenburg sendromu üzerine araştırmalar yapan bir Y K S öğrencisi olan Hülya, bu sendrom ile dünyaya doğan çocukların işitme kaybı, pigmentasyon eksiklikleri ile karakterize edildiğini ve parlak mavi gözlü, açık tenli, parlak mavi gözlü ve açık tenli olduklarını, ayrıca hastalığın toplumda nadir görülen otozomal baskın bir alel ile kalıtıldığını öğrenmiştir. Buna göre Hülya, ifadelerinden hangilerinin doğru olduğunu düşünmelidir? bir. Özelliğe ait aleli taşıyan bireyin ebeveynlerinden en az birinde Waardenburg sendromu görülür. Evet, çünkü bu hastalık otozomal baskın kalıtılıyor. O zaman hasta olan bireyin genotipi ne olabilir? Ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olabilir. Sağlıklı insanların ise bu karakter yönünden sağlıklı insanların ise genotipinin küçük a küçük a olması gerekir. Örneğin sağlıklı bir kadın ile Waardenburg hastası bir erkeğin ki melez karaktere sahip olduğunu, genotipe sahip olduğunu düşünelim. Büyük A küçük A olduğunu gör.
Bu evlilikten doğacak çocuk yüzde elli ihtimalle sağlıklı, yüzde elli ihtimalle de Waardenburg sendromlu dünyaya gelir. Dolayısıyla evet, bu hastalığın görüldüğü çocuğun ebeveynlerinden en az birinde, belki ikisinde birden bu özelliğin ya da sendromun görülmesini bekleriz. iki. Bu sendromun toplumda erkek ve dişi bireylerde görülme ihtimali elbette ki eşittir. Çünkü bu hastalığın otozomal kalıtıldığı söylendi bana soru kökünde. Peki eşit olmaması için ne denmesi gerekirdi hocam diye düşünen öğrencilerim için de hemen söylüyorum. Eşit olmaması için bu hastalığın gonozomal kalıtılması gerekirdi. Yani cinsiyetin işe koşulması, cinsiyetin e, ne diyelim cinsiyet faktörünün görev alması gerekirdi. Buna göre gonozomal olmadığından dolayı otozomal olduğundan dolayı ikinci ifadede doğrudur. üç. Özellik ile ilgili aleli bulunduran bireyin fenotipinde sağlıklı bireylerden farklı olarak yoğun pigmentleşme gözlenir demiş. Hayır. Soru kökünde ne demişti? Pigmentasyon eksiklikleri görülmekte. Parlak mavi gözlü ve dikkat açık tenli olmaktadırlar demişti. Buna göre üçüncü ifade hatalıdır. Sorunun kökü benden doğruyu istediği için yanıt bir ve iki D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz daha önceki yılların çıkmış sınav sorularını incelediğimizde buna benzer bir soru gelmişti. Lütfen dikkat diyelim ve hemen geçelim. Sağlıklı bir insanın sinir hücresinin çekirdeğinde niceliklerinin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Tabii ki insan vücudu içerisinde tabii bir çekirdeğin, e, yani insan vücudu trilyonlarca hücreden meydana geliyor ve sinir hücrelerinde tek bir çekirdek bulunmakta. Bu tek çekirdek içerisinde kırk altı adet kromozom vardır ki zaten bu bilgiye hepimiz sahibiz. Peki ne kadar baz vardır diye düşünmüş olabilirsin. Sadece bu rakamı asla ezberlemene, öğrenmene gerek yok. Ben daha kolay anla diye söylüyorum. Neredeyse üç milyar baz çifti olduğu düşünülüyor. üç milyar baz çifti demek üç milyar nükleozit ve tabii ki nükleozitlere fosfatı eklediğimde elde ettiğim nükleotit var demek. Yani neredeyse hop üç milyar baz çifti ile eş sayıdalar. Gördüğün gibi. Peki ne kadar gen var dersen, insan vücudunda protein kodlayan ortalama yirmi ila yirmi bir bin adet gen var. Bir de protein kodlamayan genler var. İşte bu genleri de işin içine aldığımızda sağlıklı insan vücudundaki ortalama gen sayısı neredeyse yirmi beş ila otuz bin civarındadır diyoruz. Bu, bunları ben sadece daha kolay anla diye söyledim. Peki ben bunu Y K S bilgimle nasıl çözerim diye düşünüyorsundur. Tabii ki D N A'da çok sayıda nükleotit bulunur. Nükleotit ve nükleoziti bir hatırlatmak istiyorum. Deoksiriboz şekeri. Şurada da bir azotlu organik bazım var.
Bu yapı bizim için şu an bir nükleozittir. Peki ben bu nükleozite dikkat bir adet fosfat eklediğimde o zaman elde ettiğim yapıya verdiğim isim ne olur? Elbette ki hop nükleotit olur. Dolayısıyla vücudumuzdaki ya da bir insanın sinir hücresinin çekirdeğindeki nükleozit sayısıyla nükleotit sayısı otomatikman birbirine eşit çıkar. Bunlar elbette ki genlerden daha fazla sayıda olmalıdır. Çünkü gen ortalama bin beş yüz adet, tabii bunu çok eskiden <laughs> söylüyorduk ama hala söylüyorum ben. Yaklaşık bin beş yüz adet nükleotitten meydana gelen işlevsel D N A parçasına verdiğimiz isimdir. Dolayısıyla nükleotit sayısı elbette gen sayısından daha fazla olmalı. Ben yanlış yazdım. Hemen düzelttim. üç yaptım <laughs> şurayı. Evet, gen sayısından nükleotit ve nükleozit sayısı daha fazla olmalı. Nükleotit sayısı da nükleozit sayısına eşit olmalı dedik. Peki ne kadar kromozom var? Topu topu kırk altı adet kromozom var. O zaman yanıtımız ne olacak? Gördüğün üzere B seçeneği olacak. Sırada üçüncü sorumuz var. Azot döngüsü ile ilgili bir soru. Özetlenmiş olarak verilen azot döngüsünde bazı değişimleri gerçekleştiren canlılar harflerle simgelenmiştir. Hadi hemen o canlıların isimlerini mor renkle yazalım. Nitratı azot gazını, atmosferik azot gazına çeviren canlı R ile simgelenmiştir. Bu canlı denitrifikasyon bakterisidir ve denitrifikasyon adını verdiğimiz olayı gerçekleştirir. Nasıl biz oksijen alıp karbondioksit atıyorsak bu canlı da oksijensiz solunum tepkimesi sırasında ortamdan nitratı alır ve azot gazını ortama bırakır. Peki azot gazını amonyağa çeviren organizmalar kimler olacak? Biyotik azot fiksasyonunda görev alan organizmalar. Peki biyotik azot fiksasyonunda hangi canlıları öğrenmiştik? Baklagil kök nodüllerinde yaşayan rizobium bakterilerini, siyanobakteri adını verdiğimiz bakteri grubunu ve azotobakteri adını verdiğimiz bir bakteri grubunu görmüştük. Gelelim L ile simgelenen organizmaya. Amonyak nitrite dönüşmüş. Bu canlı kemosentetik bir canlı olan ve nitrifikasyon sürecinde rol oynayan nitrit bakterisidir. Nitriti alıp nitrata çeviren N ile simgelenen organizma ise yine nitrifikasyonda görev alan ve kemoototrof olan nitrat bakterisidir. Malatya'nın M'si ile simgelenen canlı nitratı amino asitlere çevirmiş. Bu canlı da fotoototrof bir organizma, örneğin bir bitki olabilir. Ardından bu amino asitler tekrar amonyağa dönüşmüş. Bu canlı ise ayrıştırıcı bir organizma olmalıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş bize. A seçeneği K, siyanobakteriler veya rizobium cinsi bakteriler olabilir demiş. Doğru mudur? Evet. B'ye bak. R, yani Rize'nin R'si denitrifikasyon bakterileridir demiş. Doğru mudur? Evet.
C'ye bak. N ve L. Nitrit ve nitrat bakterileri demiştik, hatırla. Fotoototrof nitrifikasyon bakterileridir. Hayır, onlar unutma kemoototroftur. İnorganik maddeyi enerji kaynağı olarak kullanır ve kemosentez dediğimiz olay ile ihtiyacı olan organik besinleri kendisi üretir. Buna göre yanıt C seçeneği olmalı çünkü Ceyhan'daki ifade hatalı. D seçeneğine bakalım. M, Malatya'nın M'si. Kloroplast organeline sahip bitkiler olabilir. Neden olmasın? Tabii ki de olabilir. E seçeneği P, ayrıştırıcı organizma olabilir. Evet, ayrıştırıcı organizma olabilir. Buna göre dördüncü sorunun yanıtı C seçeneği olmalıdır. Beşinci sorumuz canlıların sınıflandırılması ile ilgili bir soru. Diyor ki soruda Linnaeus'un canlıların sınıflandırılması ile ilgili geliştirmiş olduğu sistem sonradan bazı değişiklikler yapılmış olsa da günümüzde hala kullanılmaktadır. Aşağıdaki grafikte bu sınıflandırma birimleri A, B, C, Ç, D, E ve F harfleriyle gösterilmiştir. Canlı çeşitliliği ve sınıflandırma birimleri verilmiş. Biliyoruz ki en fazla canlı çeşitliliği en büyük takson olan kimdedir? Hop, alemdedir. Sonra B'nin şube, C'nin sınıf, Ç'nin ne olmasını bekleyeceğim? Takım, D'nin aile, E'nin cins, F'nin ise tür olmasını bekleyeceğim. Aileye familya adını, terimini kullandığımızı da şöyle hatırlatmak istiyorum sana. Buna göre sınıflandırma birimleri hangi seçenekte yanlış verilmiştir diyor. Bire bakalım. Genetik benzerliğin en fazla olduğu birim türdür. Tür burada neyle simgelenmiş? F. Buna göre bu ifade doğrudur. Geldik ikinci sorumuza. Gen çeşitliliğinin en fazla olduğu birim en büyük takson olan kimdir? Alemdir. Alem burada neyle simgelenmiş? A. Bu ifade de doğru. Üçteyim. Hayvanlar aleminde omurgalı şubesine karşılık gelen birim şubedir. Şube de neyle simgelenmiş? B. Bu da doğru. Bak bu da doğru oldu. Yani aşağıya bakarak doğru diyorum. Onları tiklemiyorum da. Şimdi şöyle yukarı kaydıracağım. Dörtteyim. Aynı familyadan canlıların birlikte yer aldığı birimler. Familyan aynıysa büyük taksonlarını aynı almak zorundasın. Bak şöyle. Kimlerdir onlar? Hemen alalım. Alem A, şube B, sınıf C, takım Ç. Buna göre doğru mu? Doğrudur. Beşe bak. Capoeta tinca adlı balık türünün embriyonik gelişiminin son aşamasında özelliklerini gösterdiği sınıflandırma birimi. Bak, embriyonik gelişimin son aşamasında doğacak çocuk kırk hafta sonra dokuz ay on gün sonra kime benzer? Anne babasına, yani kendi türüne. Embriyonik gelişimin başında alemin özelliklerini veya şubenin özelliklerini, yani büyük takson kimse onun özelliğini görmen tabii ki de mümkündür. Ama embriyonik gelişimin sonuna doğru geldiğimde mesela sana şöyle deseydim.
Hayvanlar aleminde yer alan bir canlının embriyonik gelişiminin alemini verdim bak soruda. Embriyonik gelişiminin bir sonraki aşamasında ya da ilk aşamasında kimin özelliğini görürüm? Şube derdin, anladın mı? Ama şu an ne diyor? Embriyonik gelişimin son aşamasında diyor. Ha, o zaman ne diyeceksin? Türün özelliğini gösterir diyeceksin. Türün simgesi ne? F. Buraya baktım. A demiş. Hayır, buranın F olması gerekirdi. Buna göre buradaki ifade hatalı olduğu için sorumuzun yanıtı E seçeneği olmalıdır. Ve sırada sınıf pardon üreme ile ilgili bir soru varmış. Altıncı soru üreme ile ilgili bir soru. Bu soruda daha önceki yılların çıkmış sınav sorularında kazanım olarak sorgulanmıştır. Aman dikkat. Alabalık üretim çiftliğinde büyütelim. Büyütemedim. Büyüdü. Alabalık üretim çiftliğinde damızlık bir adet dişi ve erkek balığın gametlerinin dış döllenmesinin ardından elde edilen zigotlar farklı pH değerlerindeki ortamlarda dış gelişmeye bırakılıyor. Dış gelişmenin ardından elde edilen yeni nesil alabalıkların göz rengi, pul rengi, pul şekli gibi çoğu özelliğinin farklılık gösterdiği gözleniyor. Yumurta verilmiş, sperm verilmiş, onların döllendiği ve farklı pH değerlerindeki ortamlarda bekletildiği söylenmiş. Yukarıda şematize edilen yeni nesil balıklar arasındaki farklılıkların ortaya çıkmasına aşağıdakilerden hangisinin katkıda bulunması beklenmez demiş. Burada kalıtsal çeşitliliğe hizmet etmeyen faktörü bulacağım. Bunlar eşeyli üreyen organizmalar. Buna göre eşeyli üremede mayoz, döllenme olayları kalıtsal çeşitliliğe hizmet eder. Aynı zamanda mutasyonlar zaten böyle sorularda her zaman cevap olmakta bildiğin gibi. Buna göre seçenekleri yorumlayalım. A. Mayoz sırasında profaz bir evresinde crossing over ile karşılıklı gen alışverişinin gerçekleşmesi kalıtsal çeşitliliği sağlar. B. Gamet oluşumunda homolog kromozomların şansa bağlı olarak zıt kutuplara çekilmesi yine kalıtsal çeşitliliğe hizmet eder ve sağlar. C. Zigotların dış gelişme sırasında bulunduğu suyun pH değerlerinin farklı olması. Bu durum kalıtsal çeşitlilik sağlamaz. Kalıtsal çeşitliliğe hizmet etmez. Çünkü burada eşeyli üremenin özelliklerini, eşeyli üremede kalıtsal çeşitlilik sağlayan, yani şuradaki varyasyona hizmet eden olayları düşünmem lazım. C'deki durum hayır. D seçeneği her bir balığın oluşumu için birleşen yumurta ve spermin farklı genotipte olması elbette kalıtsal çeşitliliği sağlar ve kalıtsal çeşitliliğe hizmet eder. E seçeneği bir yumurtanın çok sayıdaki spermden biri tarafından döllenmesi yine kalıtsal çeşitlilik sağlayan olaylar arasındadır. Buna göre denememizdeki son sorunun yanıtı C seçeneğidir. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir denemeyi daha bitirdik. Bir sonraki denemede soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi davran.